Kıpırdamayın lan! Avradını siktimin uzaylıları.
Sen kimsin lan?
Sen kimsin lan? Ben yeni Cem Yılmaz'ım. Ne o, zoruna mı gitti? Oğlum ikinci perdeye ben çıkacağım, dağılın Allah yarattı demem ha. Hareketine bak. Lan oğlum bak, zayıf noktanızı biliyorum. Efendi gibi gidin, gezegenine mi gidiyorsun, nereye gidiyorsan ha?
Hmm, amma şakacısın sen be.
Evet şakacıyım. Mesleğim bu. Amacım insanları güldürmek. Ama sizin gibi öyle kristalın otun bokun peşinde değilim. Bak elimdeki Adana işi ayakkabı kafana vurdum mu gözünden yaş getiririm ha.
Gözümüzden yaş mı? Gözümüzden yaş mı getireceksin?
Gözünüzden yaş tabii. Ne oldu? Şaşırdınız değil mi? Şaşırırsınız tabii. Çünkü siz uzaylısınız. Duygusuzsunuz. Ama insan öyle mi ya? Makineleşmişsiniz oğlum siz. Yeri geldiğinde Mars'tan gelen, yeri geldiğinde değişik galaksilerden gelen. Görüyoruz filmlerde. Amacınız ne? İnsanlığı ele geçirmek. Ne kadar kolay değil mi? Sıkıysa beni ele geçirin. Geçiremezsiniz değil mi? Çünkü ben insanım. Yeri geldiğinde bir ana, bir bacı kardeş, acılı bir baba, duruma göre. Öksüz, itilmiş, dul, yetim ama özünde insan. İçinizde bir gram sevgi yok be. Oysa sevgi ne kadar kutsal bir şeydir Allah'ım. Onun için tekrar söylüyorum. Bazı filmlerde görüyoruz böyle robotlar, gözüne böyle ışık çıkan adamlar ama yemezler. Sonunda insanlık kazanacak, sevgi kazanacak. Süt kokan analar, gözü yaşlı bebeler, neneler ve dedeler ve birçok akraba, kısım, insanlık. Nasıl ki bir insan düşünün, gözü yaşlı, ağlıyor. Ne arıyor bu insan? Bütün acılar, insanlık kan ağlıyor, kin, nefret, isyan, kurşun sizsiniz. Neredesiniz lan ikizler?
Abi oyun başlıyor abi.
Oyun mu başlıyor? E ben çipi takmadan bayağı konuştum. Hadi bakalım Cem Yılmaz Efendi. Oyun başlıyor.